Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa Tarım Fuarı'nda Massey standındayız. Massey Ferguson 3 FR 105 modeli ile birlikteyiz. Şöyle size ilk önce bir etrafını göstereyim. Sonra da içini gösterelim. Biraz anlatalım. Çok şahane traktör arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok baba baba duruyor. Arkasında 6 tane hidrolik çıkış, bir tane romork freni, ondan sonra kurt ağzı çekiş sistemi. Şöyle etrafını dolaşalım. Mitas'ın 380 70 28 ön, arkada, önlerde ise Mitas'ın yine 28 70 20 lastikleri mevcut. Massey 3 FR 105 bahçe serisi bir traktör ama arkadaşlar bayağı yüksek. Yani ben bununla böyle ayvalar yüke bindiği zaman içinde giderken bayağı zorluk çekeceğini düşünüyorum. Burasında AdBlue'su, Euro 5 motordan dolayı AdBlue var. Buralarda şey var. Intercooler, radyatörü falan. Şuradaki motor suyu falan. Burada AdBlue'nun, şurada AdBlue'nun filtresi. Önünde nedense ağırlık yok arkadaşlar. Çok tuhaf bir şekilde. Şöyle bir traktörü kapatalım. Yüksekliğini de görün. Bayağı yüksek arkadaşlar. Şöyle ben traktörün bir yanında durayım. Yani yüksek diyorum. Neye göre yüksek diyorum siz de görün. Benim burama geliyor arkadaşlar. Benim boyum 1.85. Çok yüksek. Gerçi 28 jant mevcut. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi içine binelim. İçini gösterelim. Binmeden şunları gösterelim. Burada hidrolik kolları hareket ettiren şeyler var. Ondan sonra burada el gazı mevcut. Ondan sonra kolların hassasiyeti buradan yapılıyor. Şöyle bir binelim. Bayağı yüksek bir traktör. Şöyle binelim bir anlatalım. Arkadaşlar debriyajı özellikle çok yumuşak. İleri geri şu an bu çalışmadığı için gitmiyor mu? Ne oluyor? Çok sert şu an. Yani aynen debriyaja basmadığım için olmuyormuştu. Ama yine de bayağı sert. Şöyle ekranını göstermek istiyorum. Şurada tepe lambası var. Şurada dörtlü flaşörü var. Ondan sonra burada kaplumbağa ve seri vitesi mevcut.
Ondan sonrasında koltuk oturduğumuz yer olsun çok rahat. Şöyle 4 tane vitesi mevcut. Vitesleri çıt çıt geçiyor. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra burada gaz sabitleme mevcut. Devir sabitleme 2 tane. Onun sonunda şurada ışık yakmak için şöyle şık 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 mevcut. Arkadaşlar traktör bayağı rahat. Bu da arkadaşlar kuyruk mili. Kuyruk milini hareket ettiriyorsunuz buradan. Burada park freni, el freni var. Onun dışında burada yine vites var. M, L ve H olmak üzere. Şu ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum ama şu da herhalde şunu böyle, aynen bu da bunu böyle ön ileri götürmek için. Şu an mesela gitmiyor. Bu 4 çekere takıyor. Bunu tam bilmiyorum. Bu da diferansiyel kilidi. Buradan ışıklarını açıyorsunuz. Öyle arkadaşlar, güzel bir traktör. Bayağı meyve için ama büyük bir traktör. Bence meyve tarlalarında bunu kullanmak epey zor olur arkadaşlar. Öyle pek bir anlatılacak yana başka yok. Şöyle şuraya basıp inelim. Şöyle etrafını tekrardan gösterelim. Arka kolları falan çok etli böyle, çok heybetli duruyor. Çok geride duruyor bir de arkadaşlar. Ekipman taktığınızda bu arkaya bayağı sallanır. Sallı bir traktör. Şuradaki de herhalde 540 750 devire takmak için. Aynen. Burada 540 750 1000 yok herhalde bunlarda. İtalyan bir traktör arkadaşlar. Bu İtalya'dan gelmiş. Öyle burada yakıt deposu. Şurada egzozu şöyle içinde. Öyle arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.